Galiba bizim yoldaşlığımız gerçekten farklı oldu. İlk anlarımızda yan yana, o 70 gün canlı yayın yan yana. Ve o günü evet unutamıyorum, şöyle unutamıyorum. Ne istemediğini biliyordun. Bence önemli olan buydu. Seni bugüne getiren şey, sen ne istemediğini biliyordun. O gün yemekhanede çok sinirliydin. Sonra sakinleştin ve bana dedin ki ben mutsuzum. Ben burada olmak istemiyorum. Ben bunu yapmak istemiyorum.
Hatırlamıyorum, öyle mi dedim?
Evet. Ve ben gideceğim dedin. Ben yarın bile yayına çıkmak istemiyorum dedin.
İyi yapmışım.
Ben seni o gün çok durdurmaya çalıştım. Erkan yapma.
İyi ki durdurmamışsın.
Evet, hayır, hani yarın bile gelmek istemiyorum çok keskindi. Korktum yani partnerim gidiyor diye.
Ben de çok korkmuştum. <laughs>
Ama gittin Erkan.
Evet, iyi yapmışım Ceyda.
Evet.
Çok şükür başardık ya kendimize göre gerçekten Ceyda.
Ne yaptın peki sonra?
Sonra ne yaptım? Diyarbakır'a gittim, geri döndüm yani.
Evet, döndün.
Tiyatroya döndüm geri. Ondan sonra ya daha kendimi geliştirmeye çalıştım.
Evet.
Baktım ki ben olmuyorum yani. Hani olmayacak yani böyle. O bizim girdim de piyasanın içine ya bir şekilde yani artık girdim yani hani kameraları gördüm yani biz canlı yayın yaptık 70 tane.
Evet. Evet.
70 tane her sabah canlı yayın kolay değildi Ceyda. Tıfıldık, hiçbir şey bilmiyorduk yani.
Evet.
Ama bana göre değildi işte. Gittim Diyarbakır'a tekrar oyunculuğuma, diğer tiyatroma baktım. Orada düşündüm ne yapabilirim. Artık kameraları görmüştüm. Hani bir şeyler biliyordum artık yani nasıl davranacağımı bir parça biliyordum ama şeyi bilmiyordum yani yanlış hareketler, hatalı hareketler yapıyordum.
Evet.
Yanlış değil de hani o kadar da bilmiyordum. Ama Diyarbakır'a gidip neler yapabileceğimi düşündüm. Yani ben nereden yürürüm, nasıl yaparım? Onları planladım. Tiyatroyu bırakmadım uzun bir süre.
Evet.
Yani ikisini bir arada idare etmeye çalıştım. İdare edemedim noktada da artık bıraktım tiyatroyu, istifa ettim yani. Ama iyi ki de öyle yapmışım Ceyda. Yani gerçekten insan yüreğinin istediği yere gidince başka oluyor. Belki bu her zaman olmuyordur, her insana olmuyordur bilmiyorum ama belki bu hani ben o şanslı insanlardan biri olabilirim Ceyda'cığım.
Bence öylesin çünkü yüreğin çok başka. Bazen öyle değilmiş gibi durduğun hallerin var. Böyle, evet değilsin öyle.
Ama öyle değilim <laughs> gerçekten. Evet.
Böyle bakıyorum, yok diyorum, benim de var. Hepimizin var. Yani özümüzün dışına çıktığımız, duygumuza kontrol edemediğimiz ve varlığımızın dışında davrandığımız anlar var.
Sende olmuyor ya. Sende yok.
Oluyor, benim de bazen oluyor.
Ben de biliyorum seni, olmuyor canım. O zaman da olmuyordu yani. Sen zaten o yüzden oradan yürüyebildin yani, anlatabiliyor muyum? Sen bak, sen o ayarı çok iyi tuttun yani.
Bilmem.
Ben çok, yok, çok iyi tuttun Ceyda.
Korktum belki.
Ya biraz önce vallahi aynısını yine söyledim. Yani sen çok iyi tuttun. Ben biraz fazla samimi, fazla şey davrandım yani. Hani böyle her şeyim ortadaydı falan, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani gerek yoktu o kadarına. Çünkü bilemedim ünlü olmak nasıl bir şey.
Evet.
Hani ben normal kendim mi olayım, nasıl öyle olmak başka bir şey.
Davranacağım olmuyor yani. Ağzımdan bir şey çıkıyor, herkes beni yanlış anlıyor. Halbuki çok samimi söylüyorum yani.
Evet.
Ne bileyim yani ama çok şükür ya.
Mutlu musun?
Evet evet, mutluyum çok şükür.
Çok mutlu görünüyorsun.
Mutluyum, iyiyim yani.
Özellikle anneciğinden sonra.
O bir şeyler değişti ondan sonra içimde yani, evet.
Evet, gördüm onu.
Çok şey oldum, çok yani çok derin etkilendim yani.
Etkilenmez misin?
Ama tamam biliyordum öyle olduğunu. Arkadaşlarımda, dostlarımda, etrafımda görüyordum ama insan kendisi yaşadığı zaman o öyle olmuyormuş yani.
Ama ben bir erkeğin hayatında annesiyle vedalaştıktan sonra ya iyiye gidiyor ya kötüye gidiyor gibi görüyorum her şeyi. O vedalaşma halinden sonra. Sen de iyiye gitti.
Ya bilmiyorum ki ben. Yani çok en değerli şeyimi kaybettim yani. Şu anda benim en değerlim kaybettiğim annem var yani. Hani Allah çok şükür babam hayatta. Babama iyi bakmaya çalışıyorum daha çok.
Evet, Allah uzun ömür versin. İyi mi?
İyi, babam daha iyi. Var sorunları ama çok şükür, çok şükür şey yani hani iyi, mutlu, iyi güzel yaşlanıyor yani.
Hepsinin var. Ya, yaş almak böyle bir şey. Bin şükür.
Çok şükür.
Ama yok, annenden sonra da bence çok kıymetler oldu hayatında. Aile resminiz Allah nazardan saklasın. Çok kıymetli bence.
Ya insan bazen çok böyle travmatik bir şey yaşadığı zaman eğer düşünüp ondan bir ders, bir şey çıkarırsa, ders de demeyeyim de ya, ders çok şey oluyor böyle çok çok bildik bir şey oluyor böyle, ne bileyim bilgiç bir şey oluyor. Öyle değil, ders değil yani. Başka bir şey o benim anlatmak istediğim, nasıl sen anladın ama ne bileyim bir his o, bir şey yani, başka bir davranma, bir hormonların değişiyor atıyorum yani.
Öğreti mi?
Atıyorum yani hani sen istemeden bazı şeylere daha çok dikkat etmeye başlıyorsun.
Evet.
Yani o senin elinde olmuyor yani.
Evet.
Ben de o 47 yaşından sonra da oldu bir. Tabii canı olduktan sonra da bambaşka oldu.
Oy kurban olduğum, ne yakışıklı bir şey o.
Öyle değil mi? Seninkiler de maşallah. Sen de çok iyi bir anne oldun. O burada körler sağlar bir ağlar.
Teşekkür ederim. <laughs> Biz birbirimizi böyle... <laughs> Niye böyle oldu aralarda?
Ha dur.
Montajlayın buraları, bu böyle olmaz.
Dur dur, konu şey oldu, dağıldı. Sen onu gerçekten iyi yönettin Ceyda. O zaman da iyi yönettin gerçekten yani. Çünkü sen o zaman beni de yönettin 70 tane program. Dur dur bir dakika ben söylüyorum.
Estağfurullah, öyle deme ya.
Ya. Dur, misafir benim lan.
Tam sustum ya. Ay bir de korkarım ha ben bu adamdan birazcık.
<laughs> Canım. Sen onu çok iyi idare ettin gerçekten.
Tamam.
Yani o ölçüyü çok iyi kurdun. Anlatabiliyor muyum? Yani bir kadın olarak da çok iyi kurdun. Çok da iş yaptın ve her işi de başardın çok şükür yani. Hem sunucu kimliğini devam ettirdin, oyunculuğunu devam ettirdin. Çok da iyi bir oyuncu oldun çok şükür. Çok iyi bir anne oldun.
Teşekkür ederim.
Çok duyarlı bir anne oldun. Takip ediyorum her şeyini. Çok duyarlısın. Allah razı olsun senden canım benim.
Senden de değil mi?
Yıllar sonra bunları düşünüyorum ben de yani, evet.
Evet, bu güzel bir şey bence. İyi geliyor bana böyle yaş almış olmak.
Görüyorum. Allah senden razı olsun, evet.
Değil mi? Bin şükür bu güzel, ya bunu duymak da güzel bir şey. Önemli galiba.
Çok önemli. Ben de çok dikkat ediyorum.
Evet.
Hani böyle şeyler söylenmez ama hani söylemeyeyim de zaten ama hani çok şeyler ben de elimden geldiğince yardımlar yapıyorum, koşuyorum o derneklere, elimden ne geliyorsa.
Evet, sen hiç elini eksik etmiyorsun kimseden.
Şehir de değiştiriyorum, hiç fark etmez. Başka şehre gidiyorum. Yani hani yapıyorum bir ton şey çünkü Yapmamız lazım yani. Hani olması lazım.
Evet.
Bir şeyleri biraz paylaşmak ya da yani acı çeken ya da zor durumda olan ya da biz yardım edebileceksek oralara bir el atmak gerekiyor. Dolayısıyla bu da
Evet, biz göz önündeyiz tabii, onu göstermek ve göstermemek arasında kalıyorum ben bazen, sıkışıyorum. Hani iyilik yaptın, söylemek zorunda mısın? Evet, bazen söylemek zorundayız.
o zaman olmuyor işte, o zaman da olmuyor.
Bazılarını harekete geçirmek için.
Yanlış anlıyorlar yani. Mesela bir annemde ben yaşadım.
Evet.
Annem Alzheimer'dan hayatını kaybetti.
Evet, Allah rahmet eylesin.
2 sene falan da hepimizin annesine, yani Allah rahmet eylesin, diğerlerine uzun ömür versin. Çok zor zamanlardı yani. Gerçekten zor günlerdi. Hani ben gördüm o şeyi. Hani biraz Allah'a çok şükür hani biraz iyiyiz yani. Çok kötü durumda değildik ve hani biraz daha kolay atlatabildik yani o şeyi, olayları yani.
Evet.
Hiç, hiç kolay bir şey değil. Hele ki yani çalışıyorsa biri, annesi babası böyle bir rahatsızlığa yakalandıysa yani inanılmaz zor bir şey. İnanılmaz zor bir şey. Ondan sonra mesela ben Alzheimer dernekleriyle daha çok mesela bir ilgilenmeye başladım ya da o tür bir o tarafa daha çok kaydım.
Alzheimer, evet.
Hani seni de biliyorum çok ilgilendiğini.
Evet.
Dedin ya, öyle yaşamak bir parça daha güzel oluyor. İyi oluyor yani.
Alzheimer tabii yaşayan için çok sert gibi değil çünkü Meral anneciğim de Allah rahmet eylesin, Bülent'in annesini de biz öyle kaybettik.
Hiç değil. Hiç değil. Hiç. Onlar melek oluyor artık yani. Biliyorum, ben aramıştım Bülent'i.
Ve çok konuşmuştunuz Bülent'le o dönem.
Evet.
Ve gerçekten aslında Bülent'te acısı daha yüksekti tıpkı sende olduğu gibi ki ben de hani kızı olmamama rağmen Meral anne 8 yıl hayatımdaydı. Son bir sene artık hiçbirimizi tanıyamıyordu. Çok acı bir süreç gerçekten. Ve hani uzmanların da sıklıkla karşılaşacağımızı öngördüğü bir maalesef rahatsızlık artık yediklerimiz, teknoloji buraya doğru götürüyor yaşlılıkta. Herkesi olabilir. O yüzden evet.
Hayat uzadı galiba ondan. Eskiden böyle değildi ya Ceyda. Eskiden yani 50-55 yaş falan deyince böyle bir biz duruyorduk yani.
Değil mi?
Yaş, amca yaşlı diyorduk yani.
Amcaydı 50-55.
Hatta böyle duruyorduk abi yani hani konuşamıyorduk falan onların yanında.
Evet. Şimdi 60 orta yaş oldu.
Şimdi 60-50 gibi oldu.
Şimdi sen diyorsun ben 53'üm. Hiç 53 değilsin yani.
Yani eskiye göre değilim evet.
Evet, değilsin.
Ama herkes yine de benim gibi yani. Böyle bir durum var. Hayat uzadıkça şeyler de tabii işte dediğin gibi yediklerimiz, ya kendimize iyi bakmıyoruz.
Evet.
Hava, o bu bir ton işte şimdi oralara.
Evet.